İnşallah bunu devam ettirirsin.
Evet, Simon kardeşimizi İslamiyet'e davet etti kıymetli Recep hocamız. Simon kardeşimiz de kabul etti. İlk örtüsünde İbrahim Karaköse abimiz, Mehmet Özkan abimizle beraber inşallah.
Çok çok güzel bir şey.
Bağlıyor inşallah. Hayırlı olsun.
Çok değerli bir ana şahitlik ediyoruz. Simon kardeşimiz Recep Sezgin hocamın tercümanlar vasıtasıyla yaptığı tebliğ sonucu Müslüman olmaya karar verdiler. Gerçekten gözlerimiz dolu ama mutluluktan dolu. Allah'ım inşallah mübarek etsin. Kardeşimiz Müslüman olmaya karar vermesi bizim için çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir sevinç. Allah mübarek etsin. Allah hayırlı etsin inşallah.
Tamam Somali.
La ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Eşhedü
La ilahe illallah.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü enne Muhammed
Maşallah. Allahu Ekber. Elhamdülillah.
Allahu Ekber.
Raditu billahi Rabben ve bil İslam dinen Muhammedin
Rab olarak Allah'ı seçtim. Din olarak İslam'ı seçtim. Nebi olarak, peygamber olarak Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'i Resul ve Nebi olarak seçtim.
ve selam Resulen Nebiyye ve bil Ka'beti kıbleten ve bis salati ferideten ve bil mu'minine ihvana.
Ve Kabe'yi de kıbleten ve salati ferideten ihvana.
Rabbi Allah la ilahe illahu aleyhi tevekkelt
Ve Allah la ilahe illahu tevekkel.
ve huve rabbul arşil azim.
Adını Meryem koydum.
Ha.
Meryem.
Kardeşimizin adını ben kızımın adını veriyorum, Meryem'in.
Meryem.
Adı Meryem olsun inşallah.
İnşallah.
Adıyla yaşasın.
Meryem Meryem.
Aa,
Meryem.
Çok teşekkür ederim diyor.
Şükran.
Dua edelim. Dua edelim. Amin.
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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena inneke entel alimul hakim. Mu'in.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
ما يخليك.
Meryem'i de Türkiye'de davet ettik. İnşallah Mikail kardeşimiz burada İslamiyet'i fazlasıyla anlatacak Meryem. Çat'a geldiğimiz hepsinin üzerinde fevkinde bir duygulandığımız bir an oldu. Allah'ımız herkesten razı olsun. Recep Hocam özellikle sizden teşekkür ediyorum.